Uzatma periyodu başlayacak Atay'la. O maç sonunda Semir'in içeri gidip en azından faul almasını beklerdim ben ama pas verdi Atay'a. Ata üçlük denedi, olmadı. Üçlüye ihtiyacı yoktu. Tek bir sayıya bile ihtiyacı vardı maçı uzatmak için Harem'in ama öyle kurmuşlar oyunu ve Ata kullandı ama olmadı. 61-61 berabere bitti karşılaşma. Şimdi uzatma başladı Atay'la. Poyraz ve Ata gitti içeri. Döndü Semir'e. Semir iki arkadaşının ortasına bıraktı pası. Top oyun dışında kararı var. Basketbolda en yanlış pastır o. İki kişinin ortasına pas vermek. Efe bırakmıştı. Şimdi Eymen pasında ya faul düdüğü var. Sarp yerde. Sarp ilk atış olmadı. Sarp ikinci atış yaptı. 62-61 öne geçirdi. Baskı. Ata. Ata Yiğit döndü geriye. Kubat 3 sayılık olmadı. Efe aldı reboundu. Hızlı hücum var. Eymen turnikeyi kaçırdı. Sarp. Sarp döndü. Semir bloğu var. Top oyun dışında. Demirci gelecek oyuna. Ömer Alp oyun kenarına. Hayır. Kubat oyun kenarında. Başlattı oyunu. Top kaybı Efe'den. Poyraz. Harem hücumu Poyraz'la. Poyraz döndü. Ata. Ata bıraktı Ömer Alp. Gitti içeri Ömer Alp. Turnikesi olmadı. Semir çekti reboundu. Faul düdüğü var. Sarp faulü Semir'e. İki atış kullanacak. Faul çizgisinden Semir'le. Sarp'ta dörtledi. Basta. İlk atış başarılı Semir. Beraberlik var 62-62. İkinci atış olmadı. Savunma çekti. Semir tekrar topu sahibi. Bir şut daha yine olmadı. Aldı rebound Sarp. Efe. Efe geldi. Efe bıraktı. Yaman. Efe içeri indirmek istiyor. Demirci bloğu vardı. Semir. Ömer Alp. Ömer Alp. Yaman geldi. Yaman. Topu kontrol etti son anda. Sarp. Can. Ata baskısı var. Can pası yüksek Sarp.
Sarp döndü savunmadan. Top oyun dışında. 62-62 skor. Beraberlik devam ediyor. 3 dakika 26 saniye. Efe şutu olmadı Sarp. Tekrar topun sahibi. Sarp döndü. Yaman. Efe. Tekrar Yaman. 3 sayılık Yaman. Olmadı. Semir bakmadı savunmada rebound'a. Çekti sümü söktü. Ata. Ata'ya faul Can. İki atış kullanacak Ata. Faul çizgisinden. Ata Yiğit. Oba kısa. Olmadı ilk atış. Olmadı yine ikinci atışta. Efe aldı, döndü pası. Sarp. Sarp Yaman'la oynadı. Yaman indi dibe. Yaman blok var top oyun dışında. Blok yokmuş. Panyonun altından çıkmış herhalde. Yazıcı geliyor oyuna. Asrın geliyor oyuna. İki oyuncu değişiyor. Bask. Eymen ve Yaman oyun kenarındalar. 2 dakika 53 saniye artık kalan süre. Poyraz da geldi. Harem hücuma. Poyraz gitti içeri. Bir kez daha yaptı Poyraz. 64-62 öne geçirdi Harem'i. Sarp. Baskı var Ata'dan. Döndü Efe'ye. Efe. Efe geldi. Efe bıraktı Asrın'a. Asrın. 64-64. Poyraz da geliyor Harem. Poyraz zorladı. Yüksek pas Semir. Semir şöyle bir döndü. Kendi kullandı, olmadı. Rebound Sarp. Özür diliyorum Efe. Semir baskısı var. Yazıcı. Döndü pası. Poyraz giremedi araya. Efe Sarp'la oynadı. Sarp içeriye. Can kaçırdı ilk kez. Semir. Ömer Alp. Tekrar Semir. Semir hücum alanında. Semir döndü Poyraz. Gitti içeriye. İndirdi Demirci. Şut çekmiyor. Şimdi kullandı, olmadı. Top dışarıda. Son temas Poyraz'dan. 1 dakika 43 saniye kalan süre. 64-64 skor devam ediyor. Efe. Bask Efe ile geldi. Ata geçirmedi rakibi. Yazıcı. Turnike faul düdüğü var.
Oyuncu değişikliği var. Yazıcı ilk atış olmadı. Beraberlik bozulmadı. İkinci atışı yaptı. 65-64 öne geçirdi Bask'ı. Demirci başlattı oyunu Poyraz. Harem hücumu var. Poyraz Ata sağında bıraktı ona. Ata Yiğit gitti içeri. Onun penetresi. Top oyun dışında, savunmadan blok var dedi karşılaşmanın hakemi. 11 saniye hücum süresi. Ata bıraktı Demirci. Demirci döndü. Ata 3 sayılık. Ata Yiğit olmadı çemberde seken top savunmanın kontrolünde. Top oyun dışında. 1 dakika 7 saniye var artık kalan süre. Fark 1 sayı. Bask üstünlüğü var ve Bask başlattı oyunu Can'la. Çağlar. Çağlar hücum alanında. Süre ilerlemedi, 24 saniye. Hocam 7 saniye geçti. 1.7 saniye vardı. 20'ye indirdiler. Sarp. Semir dokundu ve kazandı. Semir bakma sağına. Gel rahat rahat yap abi. Seni kim durdurabilir? 66-65. Asrın. Asrın indirdi. Çağlar. Çağlar döndü. Can bıraktı. Yazıcı üçlü. Olmadı. Semir alamadı reboundu. Ata geldi hücum alanına Ata. Ata indi. Ata turnikesi. Abi sen ne şanssız adamsın Ata. Ata ayağını burktu. Oyunu durdurdu. Karşılaşmanın hakemi hücumu. Ata oyun kenarında, Kubat geldi oyuna. Bask başlayacak oyuna. Çağlar'la. Çağlar bıraktı Yazıcı. Çağlar yüksek pas. Asrın. Çağlar yüksek pas içeri yine Semir. Semir rakibin bacakları arasından çıkardı o topu. Kubat, Ömer Alp geldi. Ömer Alp döndü Kubat. Kubat faul düdüğü var. 3 saniye kala. Ömer Alp gidecek diye nasıl çıldırdılar. <laughs> Süre Harem'in lehine işliyordu. 3 saniye var artık kalan süre. İlk atış olmadı. Ben olsam ikinciyi de kaçırırım. Savunmaya alın abi. Orada ne işiniz var? Poyraz, Ömer Alp geriye dönün. Geriye gidin abi. Geriye geriye. İkinciyi yaptı. <clears throat> 67-65. Sarp başlattı. Faul yapma. Faul yapma. Evet. Az daha faul yapıyordu. 67-65 Harem maçın galibi. Tebrikler.